Savcının şöyle bir iddiası var. Diyor ki Engin Polat ilk günlerde daha fare doğuracak dedi. yirmişer ile kırkar yıl arasında ceza istemesinin sebebi ne? Kara para. Ama şimdi sıkı durun arkadaşlar. MASAK'ın son raporu diyor ki hukuk mu galip çıkacak yoksa maliyeciler mi? Savcılık isnat ettiği suçları mahkemede ispatlayacak mı? Mesele budur. Bunlar ödemesi gerekir bu bedeli. Biz ne ödeyeceğiz? Kuruş vermem arkadaş. Sevgili dostlar, Kars'tan selamlar, sevgiler. Cuma gününden beri Kars'tayım. İstanbul'un bunaltıcı sıcağı ve neminden sonra Kars bana vallahi cennet gibi geldi. İşte Kars'ta on dokuz derece bulutlu ve yağmurlu bir hava varken işte kırk beş kilometre ötesindeki Ani Harabelerin oraya gittik. Pırıl pırıl bir güneş vardı ve e, hepsinden önemlisi e, sıfır rutubet, dolayısıyla hiç yormuyor insanı. E, bir gün sonra Sarıkamış'a gittik. Sarıkamış'ta hafif e, parçalı bulutluydu. Şahane bir ortam vardı, sıcaklık vardı. E, otele geldim. Otelde şakır şakır <laughs> yağmur yağıyordu. E, şimdi bu tabii İstanbul'dan gelen bizler için güzel bir şey. Hani içi seni dışı beni yakar derler ya. İşte rehberimiz de e, diyor ki e, siz öyle diyorsunuz ama bir ayı bulmayan bir yazımız var. Ondan sonra daha doğrusu bizde üç mevsim var. Bir ayı bulmayan yaz, kış ve kara kış. E, yaz o kadar az oluyor ki artık e, insanlar ektiklerini e, ürünü mahsulünü alamadan tarlada çürüyor diye. Ama sonuç itibariyle üç gün bize iyi geldi. Yani daha doğrusu bana iyi geldi. Diğer arkadaşlar da memnundur umarım. Hatta eşim bana diyor ki bugün otuz sekiz dereceydi İstanbul, gelme. Ee, ama sonuçta e, Kürkçü dükkanına döneceğiz. Bu arada e, konuyu dağıtmayayım. E, buraya gelmemin sebebi Kars, Ardahan, Iğdır ve Ağrı e, vilayetlerini kapsayan e, Serhat Kalkınma Ajansı'nın e, Avrupa Birliği'nden aldığı e, tanıtım fonu desteğiyle burada e, Kars'ın e, tarihi yapılarının e, güzelleştirilmesi, e, bölgenin tanıtılması için e, bir projesi var. O proje kapsamında geldik.
Şimdi buradan yaptığım her paylaşımdan sonra D M'den e, sevgili Instagram takipçilerim yazıyorlar bana. Dilan Polat hakikaten çıkacak mı? Şimdi avukat değilim, hakim değilim, savcı değilim. Ben de e, çıkan haberleri yorumluyorum. E, yani bana sorarsanız benim okuduklarımdan anladığım e, bu çiftin içeri girmesine sebep olan şey MASAK'ın ön raporuydu. MASAK'ın ön raporunda e, şüpheli oldukları konulardan biri e, yasa dışı bahis gelirlerin aklanmasına aracılık etmekti. Böyle bir iddia vardı. Zaten bu yüzden gözaltına alındılar ve tutuklandılar. Başka suçlar da var. Vergi kaçakçılığı, e, organize bir örgüt kurmak gibi. E, ama burada asıl önemli olan kara para idi. Peki ne oldu? Şimdi e, dört Eylül'de başlayacak dava savcının hazırladığı yetmiş beş sayfalık iddianame üzerine. E, bütün hukuki süreç oturacak, savunmalar ona göre yapılacak, suçlamalar ona göre yapılacak. Şimdi savcının iddianamesine baktığımız zaman orada yasa dışı bahis sitelerinden gelen paraların Dilan Polat, Engin Polat, işte Engin Polat'ın babası ve diğer aile üyeleri tarafından aklandığı şeklinde bir vurgu var. Hatta savcının şöyle bir iddiası var. Diyor ki bu güzellik merkezi ve güzellik sektörüne giriş hikayelerin amacı da zaten yasa dışı bahisten gelen paraları aklamaktı. Şimdi bu ciddi bir itham. Savcı neye dayandırıyor bunu? Engin Polat'ın Kıbrıs'ta yasa dışı bahis baronlarından birinin internet sitesinde müdürlük yapmasını. Şimdi Yasmin Bet diye bir site, belki sosyal medyayı kullanırken zaman zaman karşınıza çıkar o tip reklamlar ya da mesaj atarlar, şu kadar bonus kazandınız, oynayın devam edin falan gibi deli saçması şeyler. Ama sonuç itibariyle büyük paralar dönüyor orada. O paraların da sisteme girmesi lazım. Ee, savcının deliline savcı bir başka dosyadan e, gizli tanıkların ifadelerini bu dosyaya ekliyor. Çünkü bu konuyla alakalı. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Savcı iddianameyi hazırlayıp Mahkemeye vermeden önce hatırlarsanız bir e, Dilan Polat'ın e, tahliyesini talep etti savcı. Hakim de dedi ki MASAK'tan beklediğimiz rapor daha gelmedi. Gelsin bir daha değerlendiririz. Reddetti. Şimdi aynı savcılık yaz, hazırladığı iddianameyi MASAK'ın ana raporu gelmeden yazdı. Yani MASAK'ın ön raporundaki isnat edilen suçları delillendirmek için uğraştı ve belli bir noktaya geldi. kırk yıla kadar her birinin cezalandırılması için e, iddianame hazırladı. Yani ağır bir suç var ortada. Şimdi savcılığın iddianamesinde yirmişer ile kırk, kırkar yıl arasında ceza istemesinin sebebi ne? Kara para. Ama şimdi sıkı durun arkadaşlar. MASAK'ın son raporu diyor ki Polatlarda örgüt yok. Kara para yok. Yasa dışı bahis yok. Dilan Polat'ın Şampiyonlar Ligi diye sosyal medyasında kullandığı fenomenler vardı. Onlara para transferi yok. E o zaman ne kaldı geriye? Geriye kalanı söyleyeyim size. Geriye kaldı yani vergi kaçırma. Yani devleti dolandırma. Bunun cezası ne? Ağır cezalık bir durum değil. Bunun cezası e, para cezası. Şimdi savcının iddianamesine baktığınız zaman e, bu insanların e, ceza almadan kurtulmaları mümkün değil. MASAK'ın raporuna baktığın zaman Dilan Polat'ın yarın serbest kalması lazım. E, Engin Polat, Sezgin Polat ve Mali Müşavir Ahmet Gün'ün de e, vergi kaçırmak için paravan şirket kurmak, sahte fatura kesmek gibi para cezasını, yani maliye ilgilendiren cezalardan yargı karşısına çıkacaklar. Şimdi hatırlarsanız e, MASAK raporunu gizlice, daha doğrusu üzerinde MASAK raporunun gizlilik kararı vardı. E, savcılığın soruşturmasında gizlilik kararı vardı. De Engin Polat, Dilan Polat daha gözaltına alınmamışlardı.
Engin Polat'ın, daha sonra mali müşavirlerin verdiği ifadeden anlıyoruz ki Engin Polat gizlice e, bu MASAK raporunu ele geçiriyor. Ofisinde e, Barkovizyon'da gösteriyorlar, inceliyorlar. E, bundan vergi cezası, vergi usul kanununa muhalefetin dışında hiçbir ceza çıkmaz diyorlar. Bunun üzerine e, Engin Polat ilk günlerde e, daha fare doğuracak dedi. Engin Polat birkaç gün önce bir açıklama daha yaptı, yazılı açıklama. O yazılı açıklamada da aynı vurgu yaptı. Daha fare doğurdu. Savcının iddiaları düştü, kurulan komple bozuldu. Komple kurulmuştu bize, bozuldu. Şimdi bu e, Dilan Polat da e, MASAK raporunu kendisini ilgilendiren bölümünü sosyal medyada paylaşıp e, bayram etti doğal olarak. Magazin noterinde bu konularda yorumlarımı izleyenler bilirler. Ben baştan beri masumiyet karinesine e, saygı gösterilmesi gerektiği, hiç kimsenin e, peşinden suçlu ya da suçsuz ilan edilmemesi gerektiğini ısrarla vurguluyorum. E, ve savcılığın hazırladığı iddianamedeki detaylardan medyaya yansıyanlar, yansıyanlar üzerine yorum yapıyorum. O yorum, o haberlerde e, ciddi bir organizasyonun olduğu, e, bu kara paranın nasıl aklandığı konusunda iddialar söz konusu. Ama burada asıl önemli olan şey şu. MASAK ön raporunda kara paranın izi vardı, henüz kanıtı yoktu, iddiası vardı. Geldiğimiz noktada MASAK'ın nihai raporunda kara para uçtu. Hattaya gitti, yok. Şimdi dört Eylül'de başlayacak duruşmada şunu göreceğiz. Hukuk mu galip çıkacak yoksa maliyeciler mi? Hangilerin e, kanıtları ya da yorumları e, Dilan Polat, Engin Polat, Sezgin Polat gibi diğer sanıkların kaderini belirleyecek. Yani burada enteresan olan şey şu. Savcılık önce bir iddianame hazırlıyor, mahkemeye veriyor. Asliye ceza diyor ki bu suçlar ağır cezalı. Ağır cezaya dava açın. Reddediyor iddianameyi. Bu aşamada e, Engin Polat açıklama yapıyor. Diyor ki e, hakkımızda isnat edilen e, suçlamalar zaten mahkemece reddedildi. Halbuki reddedilen şey, e, bir üst mahkemenin reddettiği şey Asliye cezada değil, bu davanın ağır cezada görülmesi. Fakat savcılık ısrar ediyor. Bir üst mahkemeye başvuruyor. Bir üst mahkemede iddianamenin kabul edilmesine karar veriyor. Ee, önce davayı reddeden mahkeme mecburen bu davayı açıyor. Şimdi baştan beri yani tuhaf olarak adlandıracağım birçok şeyi sayabilirim. Bir, masak raporunun Çağlayan Adliyesi'nden Anadolu Adliyesi'ne giderken kaybolması. Çok önemli bir şey. MASAK'ın ön raporu bu. Daha sonra öğrendik ki ifadelerden Engin Polat'ın eline geçmiş bu rapor. Kayboldu ama bir şekilde birilerinin eline geçmiş. Her ay bunların e, tutukluk hallerine itiraz ve değerlendirme var. Yani önümüzdeki Ağustos ayının başında yeni bir değerlendirme daha yapılır. Dilan Polat tahliye olur. E, eşi, kayınpederi ve mali müşaviri e, mahkemeye kadar içeride kalırsa bilin ki MASAK'ın dediği oldu. Ama hayır, mahkeme ortada ciddi iddialar var, somut deliller var deyip e, tahliyeleri bir kez daha reddederse ki e, bence işte orada mahkeme başlamadan işin rengi ortaya çıkacaktır. Yargı, yani savcılık isnat ettiği suçları mahkemede ispatlayacak mı? Mesele budur. MASAK geri vitesine taktı. Başta bu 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 şüpheler var diye raporuna yazdığı suçlamaların işte sanal bahis paraların aklama yok. En önemli kısmı o. Yani bütün kamuoyu ve yargı onlardan bunu beklerken yani kara paraya yasa dışı bahis yok diyor bunların gelirleri arasında. Sadece diyor vergi kaçırma, sahte naylon fatura gibi e, mali suçlar işlemişler. E madem öyleyse bunu baştan belirseniz, vurgulasanız, yazsanız emin olduğunuzu bu noktaya gelmezdi ama ileride ortaya çıkacaktır. Şimdi gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu var ya, bence kötü bir değil, iyi bir huyu var.
Şimdi o zaman ben şirketin yüzüyüm, mali işlerden anlamam demesine rağmen bütün şirketin ortağı, bütün şirketlerin ortağı ve yöneticisi olan e, Dilan Polat çok yakın bir tarihte özgürlüğüne kavuşur. Çünkü ortada bir örgüt yokmuş. Bunlar aile üyeleriymiş. Yani aile üyelerinin arasındaki e, dayanışmayı örgüte sokmuş. Kim soktu? Ben sokmadım. Kim soktu? MASAK soktu. Kim soktu? Savcı soktu. MASAK vazgeçti. Geri adım attı. Savcılık bakalım yerinde, kararında ısrar edecek mi? Yani bence devlet ciddiyetine yakışmayan bir gelişmeler oluyor. Bilhassa MASAK açısından. Sonuç olarak adalet er ya da geç tecelli edecektir. Umarım e, suçlular cezasını çeker, masumlar serbest kalır. Günün sonunda, ya bunu baştan beri eleştiriyorum ben. Bu operasyondan sonra devlet Polatların lüks otomobillerine el koydu. Emniyetin emrine tahsis etti. Sadece onların diye başkalarının da. Şimdi yargı sonuçlanmadan e, yargı kararıyla bu yapılıyor ama bir yargılama var ortada. Nedir? Kara para. E, yok şimdi diyor MASAK, kara para yok diyor. Niye el koydunuz bu insanların lüks otomobillerine? Hadi şirketlere el koydunuz, başına e, kayyum atadınız, o bir şekilde denetimden geçiyor da. Yani burada bir tuhaflık var. Nedir o tuhaflık? O tuhaflık şu. Şimdi bunlar yırtar, para cezasıyla kurtulursa o lüks otomobillerinin parasını devletten isteyecekler büyük bir ihtimalle. Verin bizim otomobillerimizi diyecekler. Otomobilleri veremeyecek devlet. En fazla şunu söyleyebilir. Kesilen cezadan beceriş yapalım. Düşelim. Ya da tazminat davası açacaklar. Kazanacaklar. Senin benim vergilerimden onlara bir kuruş ödenirse hakları olabilir. Ama bunu bu noktaya getirenler ödemesi lazım bu bedeli. Kim? MASAK raporunu hazırlayanlar. Kim? İddianame yazan Cumhuriyet Savcısı. Bunlar ödemesi gerekir bu bedeli. Biz ne ödeyeceğiz? Kuruş vermem arkadaş. Yani ben, ya zaten vergilerimizden alınacak o para da hakkımı helal etmem. Kime? Engin Polat'a, Dilan Polat'a değil de bu işi bu noktaya getirenlere. Ya iftira atmak bu kadar basit mi ya? Devlet iftira atar mı ya vatandaşına?
Bir suç isnat etmişse devlet bunu ispat etmekle yükümlüdür. Ondan sonra sekiz Kasım'da tutuklandılar. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. dokuz aydır bu insanlar tutuklu. Suçları varsa gayet tabii ki tutuklansınlar. Ama değilse de serbest bırakılsınlar. Ben bunu aylardır söylüyorum. Diğer fenomenlerin de mal varlığına el kondu. Haklarında bir e, Neslim Güngen'le eşinin dava açıldı. Onlar da e, tutuklandı. Onlarla ilgili de ayrıca bir e, yayın yapacağım. O zamana kadar şen ve esen kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Serhat şehri Kars'tan bir kez daha selam, sevgi, saygılar hepinize.